İnsanlar merhaba. Yeni yoruma hoş geldiniz. Yeni bir video analizde karşınızdayım. Başlığımız çözüm süreci bitiyor mu? Çok ciddi bir gelişme var. Devlet Bahçeli zehir zemberek açıklamalarda bulundu. Bugün size bu konuyu anlatacağım. Her şeyden önce yine o hatırlatmayı yapmak zorundayım. Kanala abone olursanız, bildirimleri açarsanız, imkanınız varsa katıl butonundan destek verirseniz seviniriz. O halde başlayalım. Önceki gün PKK'nın en şahin isimlerinden Bese Hozat çıktı, zehir zemberek açıklamalar yaptı. Açıklamalarda af maf istemiyoruz, özgürlük, özgürce siyaset yapacak şeyler istiyoruz dedi. Bunun üzerine Bese Hozat'ın açıklamaları tabii ki Ankara'da yankılandı. Özellikle milliyetçi çevreler, bak Bese Hozat'ın hiçbir pişmanlığı yok, af maf da istemiyormuş, suç işlemedik demişti Bese Hozat. Suç da işlememişler, dolayısıyla siz neye imza atıyorsunuz diye özellikle milliyetçi çevreler bu yayını, bu söyleşiyi aldılar, dolaştırdılar. Sosyal medyada büyük tepkiler doğdu. Dolayısıyla çözüm sürecine yönelik önemli bir sarsıntı yaşandı. Bunun üzerine Devlet Bahçeli alelacele diyebileceğimiz bir şekilde MHP'nin resmi yayın organı Türk Günü yanına çağırarak bir beyanat verdi. Devlet Bahçeli'nin beyanatı neredeyse zehir zemberek. Bunu anlatacağım ama ondan önce Bese Hozat kimdir, niye önemlidir onu anlatmam lazım ki taşlar yerine otursun. Bese Hozat KCK'nın içerisinde kadın sınıfından gelen ve en şahin isimlerden birisi. Kayseri kökenli, Kayseri Kürtlerinden birisi. Daha doğrusu Kayseri'ye Dersim'den sürülmüş bir grup Kürtler var ve onlardan PKK'ya katılmış, oradan yükselmiş birisi. Abdullah Öcalan'ın deyimiyle Bese'yi ikna ederseniz gerisi tamamı ikna edilebilir denilecek kadar önemli bir isim. Ve Abdullah Öcalan onu özellikle önemser. Bu çözüm sürecinde de silahların yakılması sürecinde de Bese Hozat'ın elinde silahıyla silahını yakmış olması ayrı bir anlamı vardı PKK'nın içerisinde. Aslında şöyle diyebilirsiniz. Bahoz Erdal'ın dişisi, dişi versiyonu. Daha sertlik yanlısı, daha muhafazakar ve daha şiddet yanlısı birisi. Ve kadın kollarından, PKK'nın içerisindeki kadın hareketinden en tepeye gelmiş isim olduğundan dolayı da eş başkanlık yapmış, KCK eş başkanı. Dolayısıyla onun sesi PKK'nın içerisindeki sertlik yanlılarının çok fazla taviz veriyoruz diyenlerin sesi olduğu için önemli. İşte bu nedenle Bese Hozat'ın çağrıları hem PKK'nın içerisinde bir hareketlenme yaşandı hem de bu işi bilenler açısından Ankara'da bir hareketlenme yaşanmış olmasına lazım. Tam da bu nedenle Devlet Bahçeli normal şartlar altında salı günü, yani siz bu videoyu çektiğiniz gün grup konuşmasında bu tip şeylere cevaplar verir ve sürece dair bilgiler verdi. Belli ki konu çok acil, belli ki çok sert açıklama yapması lazım. Belki grup konuşmasında bu kadar sert açıklama yapsa herkes izliyor diye onun önüne geçmek için gazeteye konuşmuş. Ama gazeteye konuşmuş ama gerçekten çok sert konuşmuş. Mesela Bese Hozat için şunu söylemiş. Herkes haddini bilsin demiş. Bese Hozat'ın bir emperyalistler tarafından, dış güçler tarafından konuşturulduğunu iddia etmiş. Çözüm süreci batarsa, bu bir bataklığa sürerse hepimiz için sonuçları büyük olur demiş. Abdullah Öcalan'ın bu darbe çağrısına da cevap vermiş. Ama orada biraz daha ölçülü bir şey. Şimdi size birkaç şey okuyayım şuradan. Size şuradan birkaç şey okuyayım. Önce şurayı göstereyim. Ondan sonra siz kendiniz karar verin. Şimdi şuradan başlayalım. Bakın, Türkiye'de gazeteler sadece spotları öne çıkardıklarından dolayı aslında Devlet Bahçeli'nin içeride söylediği çok sert sözleri belli ki çok öne çıkarmamışlar. Ama burası YouTube ve biz de yurt dışından yayın yapıyoruz. Neyse olduğu gibi konuşuyoruz. Türk Gün'ün hikayesine de baktığımızda daha dengeli bir başlık seçmiş buraya. Ama olaylara bakalım. Şimdi şöyle bir soru soruyor. Yoğun günlerden geçiyoruz. İç dış siyaset çok sıcak ve hareketli. Evvela terörsüz Türkiye hedefiyle ilgili düşüncelerini merak ediyor Devlet Bahçeli'nin. Düşüncelerinin olumlu olduğunu söylüyor. Ondan sonra bir tavsamanın olmadığını ifade ediyor. Tavsamanın olmadığını ifade ediyor. Fakat sözü getiriyor, dolaşıyor. Tam da işte zurnanın zırt dediği yere geliyor. KCK'dan mesela eş başkan Bese Hozat'ın sözlerini kamuoyuna getiriyor ve ona cevap vermiş. Zaten bu röportajın amacı da bu. Bese Hozat'a cevap vermek üzere çağrılmış Türk Gün Gazetesi ve bunun üzerinden cevap veriyor. Bese Hozat'ın kim olduğunu biliyor Devlet Bahçeli. Özellikle 11 Temmuz tarihinde Irak'ın Süleymaniye kırsalında silahları kazana atmak suretiyle 30 kişi grubun en önündeydi diyor. Ondan sonra 24 Kasım tarihinde 3 kişiden müteşekkil milletvekili heyetinin İmralı'ya gittikten sonra, yani sözün Bese Hozat'ın açıklamasının zamanlamasına dikkat çekiyor. Gerçekten de dikkat çekilmesi gereken çok geçmeden bu teröristin açıklama yapması kamuoyuna yansıdı diyor. Ve bu kapsamda telaffuz edilen iddialar, ifadeler olgunluktan, yapıcılıktan son derece uzaktır diyor. Burası kısmen diplomatik dil olarak kabul edilebilir. Ama İmralı çağrısına taban tabana zıt diyor bu açıklama. İmralı'ya sadakati esas olmalı diyor. Bu işi İmralı götürüyorsa İmralı'yı dinleriz, biz seni dinlemeyiz diyor. Ondan sonra Ama bir başka dikkat şey yapıyor. Hani siz diyor kendinizi tasfiye etmiştiniz. Niye hala KCK eş başkanı sıfatını kullanıyorsunuz? Yani bölücü terör örgütünün tüm bileşenlerini bağlayan müsbet açıklamanın hilafına KCK eş başkanı unvanını kullanmaktadır diyor. O açıklama neydi? 27 Şubat 2025 açıklaması Abdullah Öcalan'ın, PKK kendini feshetmiştir diyor. İşte burada demek ki PKK kendini feshetti ama KCK hala devam ediyor. Devlet Bahçeli bunun üzerine şey yapıyor. Aslında çözüm süreci bayağı bir esnemiş yani burada. Buradan geri kurtarılır mı ya da buradan bu çöker mi, kırılır mı henüz bilmiyoruz ama burada Bahçeli'nin özellikle KCK da tasfiye edilmeliydi ama sen hala KCK eş başkanı sıfatını kullanıyorsun demesi çok önemli bir ayrıntı. Ve daha önemlisi diyor ki bu yanlıştır, art niyetlidir ve ülkemizde ve bölgemizde karanlık emelleri bulunan Siyonist emperyalist yapıya alenen hizmetkarlıktır. Ha, mesele neydi? PKK'nın kendisini tasfiye etme süreci ve PKK'ya verilen tavizlerin temel amacı neydi? Temel amacı İsrail'den şeydi, İsrail tehdidiydi. Şimdi diyor ki aslında devlet de şundan korkuyor. PKK aslında İsrail'le bir olursa, İsrail'in taşeronluğuna şey yaparsa Türkiye'yi bayağı bir sıkıntıya sokar bu durum. Dolayısıyla biz PKK'yı bir an önce kendisini feshetsin. Bunun için Abdullah Öcalan'a gittiler. İşte Devlet Bahçeli burada Siyonist, emperyalist yapıya alenen hizmet derken doğrudan Bese Hozat'ın artık tasfiyesini istiyor. Muhtemelen önümüzdeki günlerde Abdullah Öcalan'dan Bese Hozat'a yönelik çok yoğun ve sert bir açıklama bekliyorum. Eğer Abdullah Öcalan Bese Hozat'a yönelik sert bir açıklama yapmazsa, buna yönelik bir şey gelmezse, bir mesaj gelmezse bilin ki çözüm süreci artık bitiyor. Bu hikaye buradan başlıyor. Ondan sonra hatta diyor bunun başka bir adı terörsüz Türkiye'nin atılımının önünü kesmek için plan ve kurgu içerisinde olan odaklara maşalık yapmaktır diyor. PKK'yı yeniden nereye götürdü? Maşa olmakla suçlamaya başladı. Yani olay bu kadar ciddi demek ki. Ondan sonra daha önemli şey söylüyor. Şurayı da göstermem lazım size. Şu bayağı sözlere bakar mısınız? Hiç kimse suç işlememiş. Bu nedenle de af maf da istemiyorlarmış. Kaldı ki af vaat eden de zaten yok. Af da vaat etmiyoruz diyor. Gördün mü? Yani şaha şah. Bundan sonra suça gelince tarih ve mahşeri vicdan önünde herkes hangi suçların işlendiği açıktır, nettir, belgelidir. Ama burada işte diğer Türk medyasının gözünüzden kaçırdığı bence en önemli vurgu, bayramlık ağzımızı açtırmasınlar, herkes haddini ve hududunu bilsin diyor.
Devlet Bahçeli son bir yıl içerisinde PKK'lılara yönelik bu kadar sert söylememişti. Bayramlık ağzımızı açtırmasınlar, herkes haddini hududunu bilsin diyor. Tehdidin tonu ziyadesiyle fazla marazi mesajlara maksatlı ve mahsurlu görüşlerde bir yere varılamaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu tip ucuz şeylerle söylenemez ama asıl hikaye Türk Gün şunu soruyor, hevesler kursaklarında kalır diyor. Yani PKK'lı Bese Hozat'ın konuşturulduğunu mu düşünüyorsunuz diyor. Devlet Bahçeli'nin cevabı da ısrarla öyle olmasa adım adım ilerleyen, uyumlu, karşılıklı saygı ve nezaket dahilinde mesafe alan terörsüz Türkiye hedefini sekteye uğratmayı gündeme alan zaman ayarlı, sabotaj mahiyetli ifadeler neden ağızlardan dökülsün? Bese Hozat'ın ifadesini zaman ayarlı bir sabotaj olarak tanımlıyor. Dolayısıyla aslında buradan hareketle Devlet Bahçeli artık sabotajın başladığını söylüyor. Erdoğan da dün sert sayılabilecek bir açıklama yapmıştı ama Bahçeli kadar sert değildi. Ondan sonra biraz neden terörsüz Türkiye'den şey yapmaya başladığını söylüyor. Neden böyle olduğunu söylüyor. Emperyalizmeye başlıyor. Biraz Barzani'ye filan çıkışıyor. Bunlar Bahçeli'den beklenilecek şey. Ama burada şurada da önemli, önemli bir şey var. Bu da biraz Abdullah Öcalan'la uyuşuyor. Bu uyarı konu darbe mekaniğine getiriyor konuyu ve şunu söylüyor. Terörsüz Türkiye hedefi geriye sayarsa, patinaja başlayıp gittikçe gömülür ve gündemden kalkarsa sonuçlar her anlamda ve herkes için ağır olabilecektir. Ve bunu terörsüz Türkiye'yi yaralayan, yıkanlar da vebalini üstlenmekten, tarih ve millet önünde hesap vermekten kurtulamaz. Biz her türlü ihtimalin üzerine titizlikle duruyor, sürecin her aşamasını dikkatle analiz ediyoruz. Samimiyiz, iyi niyetliyiz, kardeşliğin ve birliğin kazanmasını istiyoruz diyor. Bu mesajlar Abdullah Öcalan'a yönelik mesajlar. Muhtemelen bu Türk Gün gazetesi Abdullah Öcalan'a götürüldü ve verildi. Bundan sonraki süreçte neler olabilir? Peki gerçekten çözüm süreci tıkanabilir mi? Gördüğüm kadarıyla bu çözüm sürecinin en kritik aşaması Suriye. Suriye'de beklediği gibi, Öcalan'ın Devlet Bahçeli'nin beklediği gibi, Türkiye'nin beklediği gibi gelişmeler olmuyor. Aksine Suriye'de işler gittikçe kızışıyor.
Daha bugün İsrail'le çatışmalar var. Dolayısıyla özellikle İsrail'le çatışmalar olduğundan dolayı, PKK'nın İsrail'e göz kırpmasından dolayı Devlet Bahçeli ve MİT büyük ihtimalle panik içerisinde. Bunun için de bir açıklama yapıyorlar ve yol almaya çalışıyor. Önümüzdeki hafta, bu hafta belki bu hafta sonuna doğru Abdullah Öcalan'dan sert bir açıklama gelirse, hatta Bese Hozat eğer gerçekten Abdullah Öcalan samimi ise bu konuda Bese Hozat'ı infaz bile ettirebilir. Abdullah Öcalan böyle bir adam. Daha önce Paris'teki 3 kadının cinayetinde Abdullah Öcalan'ın onayı vardı. Bunu da herkes biliyor. MİT'le birlikte gidip organize edip onlara onay yaptılar. Sonra arkasından gözyaşı falan filan hikayesi. Çünkü orada Abdullah Öcalan'ın planına, programına şey, ama Bese Hozat denilen şahıs da böyle kendiliğinden çıkıp bu tehditleri savuramaz. Belli ki çok büyük bir kırılganlık var. Belli ki kavga Suriye'de devam ediyor. Suriye'de birden de askeri gruplaşmalar var. Bunlar şu da olabilir. Yani bu tip şeylerde işte el yükselterek pozisyonunu sağlamlaştırmaya da çalışırsın. Ama şu net ki çözüm süreci Bahçeli'nin dediği gibi uyumlu, adım adım planlandığı gibi gitmiyor. Çözüm süreci geldi, şu anda tıkandı. Aşılabilir mi şu anda bilmiyoruz. Yani %50 %50 bile diyemem. Hatta yani %60 aşılamaz, %40 aşılabilir diyebilirim. Çünkü konumu buraya getirmeden bu kadar sert, yani herkes haddini bilecek. Bu iş patinaj olursa, batarsa herkes hesabını verir filan gibi yüksek perdeden açtırmasınlar bazı bayramlık ağzımızı diyerek zehir zemberek açıklamalar yapmak böyle işin öyle çok hafif bir yerde, yani olsa da olur olmasa da olur noktasında değil. Ciddi bir kriz var. Kriz aşılabilir mi henüz belli değil ama kriz Suriye ile ilgili. Çünkü bu milletvekilleri görüştükten sonra özellikle Bese Hozat'ın çıkması bize bunu gösteriyor. İsrail bunu durdurabilir. Umarım Türkiye için iyi olur. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Yeni yayınlarda görüşeceğiz.